Dumanlı'ya gidiyoruz. Arka taraftan dolanacağız. Yukarı Farsak'tan Dumanlı denemesi. Umarım yollar güzeldir. Bakalım. Evet, bu yol Yukarı Farsak'a gider. Yani Dumanlı'ya Kurtlar Kalesi'nden değil de Yukarı Farsak tarafından, yani Tozluyurt tarafından Dumanlı'ya çıkışı sağlayan yol. Muazzam bir rota. Yolların böyle olmasını bekliyoruz. Yollar gayet temiz. Ama dar, ama tehlikeli. Ama da yokuş. Yukarı Farsak yolları gayet güzel. Temiz, nezih. Böyle kıvrıla kıvrıla gidiyoruz. Muhtemelen buralar eski katır yerleri, yolları diyelim. Aman ayıp olmasın. Yol yapmışlar tekrardan ama güzel, ama özel, temiz, doğa içinde. Yani yanınızda su taşımanıza gerek yok buralara geliyorsanız. Yani istemediğiniz kadar su, sadece içecek tas olsun yeter. Her yerden çay akıyor.
Bu yol yukarı Farsak'a gidiyor olabilir. Tabelayı sökmüş olabilirler. Deminki yer dönemeç de olabilir. Gene de bir gidelim. Tamam.
Heyecan olmuş, görüyor musun?
Gördüm gördüm.
O yolu gördün değil mi deminki? Aynen.
Evet, gördüm.
Çok berbat başlıyor öyle, sonra normalleşiyor.
Öyle mi?
Tabii öyle çok berbat, çakıllı, sanki hiç gidilmeyecekmiş gibi.
Ya öyle görünüyor.
He. Sonra ehlileşiyor.
Ben bisikletle çıktın oraya.
He. Oradan Dumanlı'ya gittik.
Nasıl çıkıyorsun o kadar?
Burası da yukarı Farsak olması lazım da. Orada tabela vardı.
Buraya çıktın mı?
Yok.
Burada aynı Yeşilyurt.